Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G oynuyoruz. P U B G Mobile. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet. Başladı. Ve yeni güncelleme gelmiş. Bir şey diyemiyorum. Artık neden yapmışlarsa böyle bir saçma güncelleme. Neden? Neden? Yap şuraya şöyle mavi. Ama mavi olacak, mavi. Kırmızı. Aslında sarı da mük. Sarı. Sarı. Sarı yapamadım. Sarı. Sarılı da. <clears throat> Hayır. Hayır. Laka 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 laka. Ne yapalım abi yani, şöyle sınırsız davet mi atalım yani? Lan kafanı seveyim ar. Manyak ya. Runes güzel yer. Rozhok. Arkadaşlar size bir soru. P U B G'ye yeni başladınız diyelim. Hmm, daha oyunu tam bilmiyorsunuz. Nereye atlardınız? Ve hatta atladığınız yerde ölür müydünüz? Ben ara sıra hmm, öyle bir kere sorun yaşamıştım. Hacker vardı tabii o zaman oyunda. Geldi adam herkes öldürdü. İki saniyelik maç kazanımı oldu adama. Buralarda eşya oluyor. Ver babuş. Ver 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 ver. Gönder bir tane pompalıyı. Ben pompalıyla bitiririm. Gerçekten. Bir keresinde tavayla bitirmeye çalıştım oyunu. Nedense öyle bir şey yapmış. Saçma ama. Ama ben bir U M P'mi de alayım. Burada Scarlet adam bir silahtır ya. En mükemmel bence. Bir tane tabanca ver bari. beş elli altı var mı burada? Yok. Ve şimdi yarım kilometrelik bir yolumuz var. <laughs> Şuraya da bir bakayım. Ve arkadaşlar TikTok hesabıma da bakmayı unutmayın bence. Tunay Y K S ile e, şey açıklamada da vardır. Oraya da bir gidip takip ederseniz sevinirim.
Ve YouTube, YouTube kanalı yakında yüz aboneye ulaşıyor. Ee, mesela TikTok hesabı ulaştı. Neredeyse yüz. Yaptık aslında yüz de daha olmadı. Bir dört abone falan kalmış. Pardon, dört tane daha takipçi olursa TikTok hesabımda yüz takipçiye ulaşacak. Ve bin takipçide özel bir P U B G şeyi olacak. Çekiliş falan. Bunları da bir söyleyeyim. Küçük böyle mini bir şey. Hem çekiliş olacak hem oyun olacak. TikTok canlı yayın. Ve artık YouTube'da da canlı yayınlar açmaya başladım. Gelip seyrederseniz mutlu olurum. <clears throat> Daha saatini tam olarak belirleyemedim. Mesela dört beş gibi diyelim. Olmadı beş buçukta açarım. dört beş, beş buçuk gibi. Öyle söyleyeyim. Hop. Buraya nasıl atlayamazsın ya? Bu arada arkadaşlar P U B G hile kullananlar var mı? Gerçekten çok merak ediyorum. Ben kullanıyordum eskiden. Ama artık saçma gelmeye başladı. Neden hileyle yen, yenmek isteyesin ki? Bileğin hakkıyla yenemiyor mu? Ne, bana artık öyle geliyor. Sanki kolsuzuz. Nimbus kapanıyormuş. O ne ya? Koş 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 koş. Bura nere? Giriliyor mu? Amca giriliyor mu buraya? Girilmiyormuş. Ah be abi. Ah be abi. Keşke girilseyim. Neyse bismillah. Dayı kim nereye? Kim kime? Yok öyle değil. <clears throat> Orada bir adam görmemişim çünkü adamlığı kalmamış. Hadi sömürgecilik yapıyoruz. Gir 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 gir. Ver abisi, ver abisi, bakmıyorum abisi. Oo, pala mı? Arkadaşlar katanam var. Katana katana katana. Ben katana abiyim. Bana katana abi deyin. Katana fırlatırım. Katana yer, katana içerim diyecektim. Bizim takımdan biriymiş. Korktum. Dur lan. İnsan gibi bir yere götür he. Neyse arkadaşlar, beleşe arabamızı bulduk da sen niye atıyorsun beni? Manyak. Hala gidiyor. Hop dayı, yanlışlıkla indik ya. Hop dayı. Lan vallahi billahi ağzına kıracağım ha. Düzgün bir yere götür lan. Eh. Bak ağaca çarpıyordum.
Dayı ölüme sürüklüyorsun mal. Aleykümselam. Mal mal. Aleykümselam dayı. Of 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 of. Dayı bir dakika. Dayı. Uy, mükemmel bir pusuyla hepsini hepsini aldık. Bir de üstüne dört x'im oldu. Dur dayı bak hepsini alıyorum ben hemen. Bak. Dayı senin gelmene bile gerek yok dayı bak hepsini ben tek başıma da alırım. Dememle gidip ölüyormuşum. Neredeler lan bunlar? Lan çıkın lan ortaya. Döveceğiz sizi biraz. Oho kalkan kalkan. Atla atla atla. Neredeler arkadaşlar ya? Aa. Heh. Abi neredesiniz la? Az önce küçük. Oha oyun çok kası. Ananı. Oyun az önce bir kastı bir kastı. Sizde de öyledir herhalde. Dayı neredeler? Yer söyle hepsini indireyim. Adam gibi bir şey vardı. Oradalar mı? Buraya nasıl çıkacağız ya? Hii. İyice battık. Oo. Yol görün. Oo araba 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 yok tehlikeli. Şu binaya. Koş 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 koş. Arabayla kaçtılar. Ama öyle hala orada birileri var. Hadi. Nereye sıkıyor lan bu? Dayı bu adamlar nereye gitti lan iki dakikada? Neyse iki leş güzeldir. Sıfır leşten iyidir. <laughs> Değil mi? Oh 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 dayı. İşte bu. Hayır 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 hayır. hayır. Oradalar. Zevo geliyorum Zevo.
Bak mük. Mükemmel bir taktikle geleceğim hem de. Şunu attın ya bak. Dur. Durun. Lan nerede sıkıyor? Ya nasıl göremedim? Neyse. Dur bakayım, çağrı isteği göndersem yok. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biliyorum kolay öldüm ama ne yapalım. Görüşürüz. Bay bay.